Ne elamdir beni dedikodularınız yüzüme gülüp ardımdan konuşmalarınız ne gözünü su tane de dualarınız çekemeyenler parti kursa kazanırsınız görüyor başında tak dedim mi? Utanmadan bir de soruyor benziyor zimi. Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizansız azmini. Yüz yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umunda mı değil? Hiç? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu bitmeyen bu enerji yok. Ben de olan yok sende. Kalite dur sayemde. Okunmaz esamende. Adımın gitsi hiçbir yerde. Ağzınla kuş tutsan, isare yasan. Cümün kadar yer yakasın, canım ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da Birinciz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzdeyiz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etelerime alerji Umunda mı değil hiç hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Ya alo Engin Efendim aşkım Ya bana şarkı Olur aşkım Bir de o zaman Bana bitmeyen bu enerji, enerji, bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etlerim alerji. Umduğumda mı değil? Hanginiz ikinci Allah Allah bana bitmeyen bu enerji, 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 things that i